Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda göstereceğim dedim, gösteriyorum. O kar yağmış lan. Abo aynen. Kar yağmış. O tünelde de böyle kar varmış. Var ya, ben bu karadığında beklemezdim. Kar yağmış ya. Neden affetme bu kez sana söyleyecek ne çok şey vardı. İsterdim bak unutmadım ne demek. Yıllar sonra bir hiç kimseye söyleyemedim bu sevdayı kalbime gömdüm ve eser öldün. Şimdi eşim, dostum benim, hastayım sanıyor. Hastayım hiç kimse bilmiyor. Arkadaşlar şarkımı beğendiyseniz lütfen abone olun, like atın. Şarkıya devam edeyim mi? Tamam. Azıcık bir tane şarkı söyleyeyim. Benim bir sürü şarkım var. Arkadaşlar dünyalarca. Söyleyeyim mi? Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Bu hasretlik bizim sürecek mi? Anlatmayı sürecek. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Sen beni unuttun çoktan belki de.
Her şeyde sen varsın, unutamadım. Her yerde sen varsın, unutamadım. Tamam arkadaşlar, şarkıyı kestim. Yeter ya, kulağım şişti arkadaşlar. Kulağım şişti. Sen beni unuttun. Ay, kaza yaptık. Aa, kaza yaptık yine. O tren geçiyor arkadaşlar. Piu. Aa, piu, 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 piu. Araba şu an kendisi gidiyor. Bakın arkadaşlar. Çarptık. Şu anda arkadaşlar kendisi gidiyor. Şöyle direksiyonu döndürelim. Şu anda arabada hiçbir sıkıntı yok.
Buradayım evde babanın şeysi. Yok.
Arkadaşlar duracağım. Çünkü burada çocuk var. Ona çarparım. Ondan sonra polise haberdar eder. Lan kim haberdar edecek lan? Geçeyim. Arkadaşlar ben bu arada oyunda geçiyorum. Çünkü bu oyun gerçek değil. Aslında hani gerçek polisler beni yakalıyor ama bu oyunda beni yakalamıyor. Şöyle ben otoparka mı gitsem acaba? İyi olur, iyi. Otopark arkadaşlar burası. Orası giriş. O. Şu anda otoparkta olacağım. Arkadaşlar eminim ki şarkılarımı, araba oyunu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olacaksınız. Arkadaşlar ya. Ah!
Şöyle renk değiştirebiliyoruz. Başka en sevdiğim renk hem kırmızı hem de beyaz. Böyle. Bunlar. Arkadaşlar öyle mi gitsem diye bakıyorum. İlk defa oynayacağım. Şöyle arabamıza. Arkadaşlar çok iyi ya. Benzini bile bitmedi. Aa, çarptık. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim. Gidelim. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla. Uzaklara gidelim. Gidelim. Hadi gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla. Gidelim. Arkadaşlar gidelim.